Norveç'ten merhaba. Şimdi Oslo'ya 70 küsür kilometre yol var. Şimdi böyle bir köyde konaklıyoruz. Burası böyle küçük bir köy. Yani 10 tane falan ev var. İnternette gördüm burayı. Ha dedim bir farklı bir şey olsun. Burası aslında bir fırın. Ama sahibi izine gitmiş. İşte demiş burada, yani ben yokum ama işte annem karşıki evde buzlukta soğuk ekmekler, dondurulmuş ekmekler var. Hani ihtiyacınız olursa alabilirsiniz diye. Burayı fırının önünü karavan sever bir aile olarak karavancılar açmışlar. Teyze geldi. Aslında ekmek ihtiyacımız çok da yoktu ama destek olmak için bir tane ekmek aldık. Donmuş ekmek. Burada su var. Su doldurabilirsiniz dedi. Şimdi arabaları böyle bıraktık. Köyde biraz yürüyüş falan da yaptık. Geldik. Yağmur bir yağıyor bir duruyor filan. Hava kapalı ama şimdi manzara da böyle. Yani burası aslında bir şey almak için değil. Yani gelip istediğiniz kadar kalınabilecek bir yer. Bu benim manzaram. <laughs> Az önce buradaydım ama yağmur artınca içeri geldim. Şu anda durdu yağmur. Böyle değişik bir yer. Yani şu manzaraya bakar mısınız ya? Süper. Süper, süper, süper. Ve burası bir köy. Yani insan hakikaten kıskanıyor. Yani ineklerin rahatlığı orada uzakta. Köy pırıl pırıl. Yani bir tane çöp olur etrafta, sağda, solda. Hiç öyle bir şey yok. Nasıl keyifli bir yer, nasıl rahat. Kuş sesleri var arada sadece. Böyle üç tane karavan. Şuradaki karavancı da demin bir ara geldi. Adam Hindistan'a ve Nepal'e gittiğini anlattı karavanla. Biz de Moğolistan'a gittik diye bir şey zannediyorduk. Millet geziyor yani. Darısı başımıza. Herkese Norveç'in ilk gününden selamlar. Şimdi burası Geiranger'de merkezi, işte asıl feribotların falan olduğu yer. Şimdi biz 2 saat önce falan geldiğimizde şu karavanların önündekinden buraya olta atıyordu birileri balık yakalamak için. Yani anlayacağınız gibi o taşlara kadar suydu. Şimdi biraz yürüyüşe çıkalım dedik. Aa, gördük ki deniz çekilmiş.
Deniz değil.
Göl, ya deniz ama burası okyanusa bağlı olduğuna göre ve yani gel git olayının bu kadar bariz olduğunu bilmiyordum. Gördüğünüz burası böyle bir çorak suyun altındaki yerler olmuş. Ama bu kocaman devasa feribotun olduğu yer demek ki derin ki o şimdi motorlarını falan çalıştırdı, birazdan gidecek gibi duruyor. Bu Geiranger'in de böyle bir numarası varmış. Herkese selamlar.
Video çek.
Bravo.
Çık hadi gel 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 hemen. Okey. Yavaş.
Biz bunu köyde ağaçlarda, dallarda yapardık be. Sen ne diyorsun?
Completed in 1667. The church is located in the old town center. You can also see Mount Vidimus Losi, one
On croise de l'autre côté. Il est plus vide que le nôtre. Ouais, la vidéo, maman. T'as raté la vidéo, c'était incroyable. C'était la vidéo. Ouais.
Acaba?
C'est quoi l'énorme mur par contre? Ouais. La route, c'est qu'ils sont en train de construire.
Jusqu'au milieu.
Quoi?
Des cascades.
Tu viendras, oui, parce que t'as raté.
C'est filmé dans la boîte.
Neste stopp er ved Kjosfossen, og her er toget stående.
Il va plonger.
C'est 100 mètres de haut.
Evet, Bergen'de bizimkiler kuyruktalar. Ya daha ne kuyruğundasın?
Geyik hot dog yiyeceğiz.
Geyik muhabbeti yapma bize ne? <laughs> Geyik hot dog'ı. Vay arkadaş. İyi, bakalım nasıl bir şeymiş ama kuyruk uzun. Popüler bir yerdeyiz demek ki. Nasıl Eda? Geliyor mu?
Geliyor.
Değişik. Geyik muhabbeti yapmıyor değil mi?
Çok şey değil yani.
我们知道没关系，我们知道，我们 ready。